İnanamıyorum ya. Bizim bildiğimiz Artemim artık yok.
Ama her şeyin bittiği yerde bizim hikayemiz başlıyor.
Bizim hikayemiz evde başlamadı mı?
Öyle oldu evet. Zaten seni o evde gördüğüm günü bir daha asla unutamam. Bana vurduğun T cetvelin izi hala boynumda.
Yalancı. Bakayım.
Al bak ne yalanı. Burada işte.
Allah Allah.
Ay dur. Ya Selin. Selin dur. Öyle geçmez yalnız.
Geçmesin zaten. Anılarımız hep kalsın. Leyla ile Firuze teyze iyi ki sattı o evi bize. Gerçi senin çocukluğundaki ev. Anneni babanı hatırlıyorsundur.
Evet hatırlıyorum. Annemin gidişini. Onu bekleyişimi. Yatılı okul için o evden koparılışımı.
Dayanmak zor olmuyor mu?
Sen varken olmuyor. O evde geçmişte yaşananları silemem. Ama hep mutsuz değildik. Mutlu anlar da vardı. Şimdi seninleyken çok daha mutlu bir yer orası.
O ev ikimizi bir araya getirdi. Ya Demir biliyor musun Leyla teyzeyle Muharrem Usta da o bahçede tanıştılar.
Aa, eve bak bayağı çöp çatanmış.
Demir aklıma inanılmaz bir şey geldi. Düğünü evimizde yapalım mı lütfen?
Dü düğünü? Düğün mü istiyorsun?
Ya evet. Ya çok romantik olmaz mı? Ben o evi süslerim, harika yaparım. Aşık oldukları bahçede evet derler. Ne diyorsun?
Derler. Kim?
İşte Muharrem Usta ile Leyla teyze. Senin aklın nereye gitti ya?
Aa, pardon.
Ya bizim evimizin böyle tatlılıklara ihtiyacı var. Ormana gibi düşün. Ya mutluluklar kalsın, kavgalarınız yok olsun gitsin. Ne dersin?
Ne diyeyim? Kızı biz verdik, düğünü de biz yapalım.
Ya ciddi misin gerçekten?
Yani şimdi bir yeğen olarak halama da bir düğün yapamayacaksam ne bileyim.
Ah, ya ben seni çok seviyorum.
Sev tabii. Çok sev. Hep sevsen beni.
Ama o kadar çok severim ki bunalırsın. Sonra şikayet edersin.
Etmem. Çünkü ben de seni çok seviyorum.
Seveceksin tabii. Bulmuşsun benim gibi kızı.
Aa, serseriye bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.